Merhabalar sevgili seyirciler. Bugün yirmi dört Şubat iki bin yirmi bir Çarşamba, ben Bahattin Çağdaş, misafirim Hüseyin Yılmaz Bey, romancı, gazeteci, yazar, işte yakın tarihle ilgili kitapları var, romanları var. Neler konuştuk? İşte beş bin sekiz yüz on altıyı konuştuk, Kemalizmi konuştuk. Kendisi beş bin sekiz yüz on altı mağduriyeti yaşamış bir dönem yazdığı kitapla ilgili İnkılap Kurbanları, güzel bir kitap. Ee, e, o kitabı da, kitaplarını da daha doğrusu edinmenizi tavsiye ederiz, ederim. Ee, Hüseyin Bey, çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim. Güzel bir sohbetti. Uzun sürdü.
Ee,
İnşallah faydalı olmuştur.
İnşallah. Ee, o İnkılap Kurbanları kitabınızı veya kitabını bir daha gösterir misiniz?
İnkılap Kurbanları doksanlı yılların başında basıldı.
Evet.
Şu anda Kitap Yurdu'nda baskı yeniledi. Doğrudan Kitap Yurdu'ndan istenilebilir.
Evet. Ee, inkilaplardan dolayı asılan insanların resmi var değil mi orada?
Tabii bu bir şeydir. Yani netice itibariyle bir animasyon gibi bir çalışmadır ama e, bunun gibi yüzlercesi asılmıştır tabii.
Tabii, tabii, tabii. Tabii. Ee, ana programda soramadım. Şimdi aklıma geldi resmi görünce. Bu şapka giymedi diye e, işte e, inkılap, e, inkılaplar, ben katliamlar diyorum. E, işte katliamlara e, muhalefet etti diye aşağı yukarı böyle kaç insanımız asılmıştır? Bir fikriniz var mı?
Ya e, e, Kemalist kaynaklar bile e, ne kadar azaltsalar bir bin civarında, binin üzerinde bir rakamla konuşuyor.
Evet.
E, ama e, bu rakam doğrusu e, elimde bir istatistik yok.
Evet.
Ama e, bin ile yirmi bin arasında, hatta bazı şeylerde daha yüksek bir rakam ifade ediyor. Ama neresinden bakarsanız bakın, velev ki sadece Atıf Hoca asılmış olsun, değil mi ki Cenab-ı Hak diyor ki yeryüzünde fesat etmiş, çıkarmamış bir insanı haksız yere öldüren bütün insanlığı katletmiş gibidir.
Evet. Evet.
Tek bir kişiyi bile böyle bir e, sebepten dolayı asmışsanız bütün insanlığın katili addedilirsiniz.
Evet. Geçen bir Atatürkçü Düşünce Derneği e, başkanı, soyadı Sipahi midir nedir, bir yerde rastladım. Diyor ki işte bin kişi mi bin altı yüz kişi mi ne astık ama diyor az diyor, bu bile az diyor, bu şeyler için, devrimler için, katliamlar için az diyor.
Şimdi e, onu dün bir, bir mesajda bana da bir arkadaş yazmış.
Evet.
Yeni devlet kurulurken e, birkaç insanın e, kurban verilmesi normaldir.
Evet. He.
Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki bir yeni devlet kurulurken milletin kahir ekseriyetini de kurban verirsiniz. Ama düşmana karşı verin.
Evet. Evet.
Gider istiklalinizi kazanmak için cephede verirsiniz.
Yani.
Kendi değerlerinizi yaşadığınız için sizden birileri sizi katlediyorsa bunun adı başka bir şeydir.
Ya. Ya. Peki. Ee, peki. E, Hüseyin Hocam tekrar teşekkür ediyorum. E, evet sevgili seyirciler, e, ana programda görüşmek üzere. E, hoşça kalın. Kapatıyorum.